Evet, şu anda tekrar karşınızdayım. Bugün 9 Nisan 2025 Çarşamba saat 21.45 İstanbul Ataköy'den size sesleniyorum. Eskiden 1969'da TRT 1 televizyonu başlayana kadar sadece radyo istasyonları vardı. Ankara Radyosu, İstanbul Radyosu gibi. Bunu acaba niye şimdi anlatıyorum? 2000 ila 2025 arası doğan Türk vatandaşı gençlerimize siz o günleri nereden bileceksiniz gibi bir üstten bakış açısı ile yaklaşanlara amacım bu tarzın bir çözüm getirmeyeceğini anlamalarını sağlamak. Ama acaba bu mümkün mü? 20. ve 21. asırların dünyaları çok farklı. Şimdiki nesil atıyorum derken biz eski nesil misal olarak derdik. Hatta atma Recep din kardeşiyiz diyenler de vardı. Buna misal olsun diye burada bana ait 3 adet saat var. Şimdi size bunları göstermek istiyorum. Birincisi 100 küsür yıllık Serkis of Constantinople. Yani İstanbul'a ehli kitap Konstantiniye demiştir. Ve meşhur Serkis Usta'nın elinden çıkmıştır. Bakın bu arkada saatin hala tıkır tıkır çalıştığını ve doğru yürüdüğünü gösteren bir vaziyette sizlere bunu sunuyorum. İkinci olarak Cerruti 1881 marka 30 yıllık İsviçre malı kol saatim. Üçüncü olarak da Sektör marka elektrikli bir saat. Görüldüğü gibi saatten başka bir sürü fonksiyonu da var. Onları da size göstermeye çalışmayacağım. Ama hepiniz bu elektronik saatleri biliyorsunuz. Son zamanların modası olan saatler. Bu da bana abimin bir güzel hediyesi. Her üçü de dakik, tıkır tıkır çalışıyorlar. AVM'lerde bebek arabasında çocuk gezdirenlere gözüm takılıyor. Bir de ne göreyim, 2 yaşında bir bebek, ağzında bir emzik, oturur vaziyette, ellerinde kim bilir kaç lira kıymetinde akıllı bir telefon.
Mutlaka sizler de denk gelmiştir böyle bir sahne. Anne veya baba kendi dünyalarında, çocuk da parmaklarının çevirdiği sayfaları izlemekte. Yani sosyal medya dünyası ile tanışmakla meşgul. Orada ne görse doğru zannederek büyüyen bir çocuk ileride acaba niye büyüklerinin sözüne itibar etsin? İbrahim Tatlıses'in gençken söylediği söz aklıma geliyor. Sanki Urfa'da Oxford'da vardı da biz mi orada eğitim almadık? O bebeğin elindeki akıllı telefonun bilgi depolama kabiliyeti 1969'da Ay'a inen Apollo 11'in bilgisayarından daha üstün. O yüzden her şeyi bildiğini zanneden veya bilgiye bir tuş mesafesinde olan bu nesil ile öncekilerin arasındaki açıklık gitgide artmaktadır. Bir de biz eskilerin yaşlandıkça teknolojiyi takip etmemiz gitgide zorlaşmakta ve çağ dışı kalmamız kaçınılmaz olmaktadır. Halbuki kaç tane Oxford bilgisi ellerimizde, lakin biz ondan yararlanamıyoruz. Çıkan ChatGPT gibi yapay zeka talebelere en âlâ kompozisyonu, akademisyenlere de tezlerini yazdırdıktan sonra akıllı telefonu olmayanın cahil kaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Bugün sizlerle biraz güncel olayları paylaşmak istedim. O zaman niye acaba ebeveynler yerli ve milli olması gereken bir eğitim modelinin oluşması için katkı vermek yerine devamlı olarak mevcut sistemi eleştiriyorlar? Kanımca 2025-2050 yılları için bir eğitim modeli hazırlanıp <clears throat> acilen uygulamaya konmalı ve her yıl gereken düzenlemelere açık olmalıdır. Bence öğretmenlerin de 7/24 365 gün yeniliklerden haberdar edilmeleri ve onların outside the box denilen bütün aykırı sorulara hazırlıklı olmaları sağlanmalıdır. Yani onları o konfor köşelerinden çıkarmak zorundayız. Ben bilirim diyenlerden hep uzak durdum. Bir insanın 5, 25, 45 ve 75 yaşlarında bildikleri hiçbir olabilir mi? Halı satıcıları aykırı desenli halıların envanterlerinde olmasına kıymet verirler.
Bizim de aykırı fikirleri destekleyen bir arada yeni Türkiye eğitim modelinin de milletçe kabul gören konsensüsünü sağlamamız gerekmektedir. Bence her bakanlıkta bir akil kişiler kadrosu ve sekreteryası kurulmalıdır. Ayrıca rekabetin olmadığı yerde gelişme olmaz. Kaliteli rakipler size rekor kırdırır. Muhalefetin bir gölge kabine kurması gerekir. Çok beğenilen Batı demokrasilerinde olduğu gibi Turizm ve Kültür Bakanımız yeni bir program açıkladığı zaman onun eleştirisini muhalefetin Gölge Turizm ve Kültür Bakanı yapmalıdır. O da yetmez. Ve biz iktidar olursak turizm ve kültür davamızda şunları yapardık diyerek ayakları yere basan projelerini milletimize sunmak durumunda olmalıdırlar. 100 küsur yıllık cumhuriyetimiz en azından bunu hak etmiyor mu sizce? Cunta Anayasası ile daha kaç yıl iktifa edeceğiz? 1974 yılında Macar Profesör Erno Rubik tarafından icat edilen Rubik's Cube uygulamasının 2025 versiyonu niye bir Türk bilim adamı vasıtasıyla güncellenmiyor? Lakin merhum Necip Fazıl Kısakürek, "Gayemiz şahıs değil, o kişide tecelli eden davadır" demiş. Buradan alıntılayarak benim davam son 60 yılda hep ülkemi tanıtmak olmuştur. 2021'de yapılan değişiklik ile Turkey yerine Türkiye olarak memleketimizin İngilizce adı değiştirilmiştir. Diğer dillerde Eskişehir eski şekil devam etmektedir. İtalyanca'da Turchia'dır. Almanca'da Türkei'dir. Fransızca'da Turquie'dir. Böylece İngilizce'de hindi anlamına gelen Türkiye'nin bir zihniyet değişikliğine de öncülük etmesi beni sevindirecektir. 17 yaşında lise son talebesi olarak ABD'de bulunduğum 1964-65 yıllarında gaba gaba sesleri çıkartarak ülkemizi bir hindi mesabesinde görmeye çalışan Amerikalılar artık yeni dünyada bizleri daha farklı bir konumda görüyorlar. Milli menfaatleri söz konusu olunca İsrail Başbakanı'na ayar veren Başkan Trump'a da Turkey yerine Türkiye dedirtmeyi bakalım başarabilecek miyiz? Sizlere bazı kitapları tanıtmak istiyorum. 1.
2016 yılından beri piyasada olan Batı Hakimiyetinin Çöküşü, Kaos kitabının yazarı Profesör Doktor Hasan Köni hocamızı haftada bir, haftada iki akşam Akıl Odası programında keyifle izliyorum. Müthiş öngörüleri olan bir hocamız. Çok da tecrübeli. Trump'ın Grönland sevdasını 9 yıl önce rüyasında görüp bu kitabı yazmış olması gerekir. 2. Kıymetli meslektaşım Talha Uğurluel'in yazdığı 2024 basımı Kur'an'ın Anlattığı Tarih kitabı sizlere dinle nasıl önemli bir ülkede yaşadığımızın bilgilerini sunmaktadır. Ağrı ve Cudi Dağları ülkemizin toprakları içinde olduğundan Turizm Bakanlığımızın kazıları ile Hazreti Nuh'un gemisiyle ilgili çalışmalar yapılmalı ve bu konuda en azından İznik Ayasofya'sı ve Laodikya Bazilikaları ile ilgili yaptığım videolar kadar acilen yapılanlar arasında yer almalı ve ülkemizin tanıtımında kullanılmalıdır. Son olarak New Jersey eyaleti ABD'de İslam Merkezi İmamı Wesley'in videoları ile ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. İmam Wesley'e müracaat eden Hristiyan bir bayan, Müslüman olmak istediğini beyan eder. Bunun hikayesi sosyal medyada mevcuttur. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Onun için burada anlatmayacağım. İsteyenler bana yazarsa linkini atarım unutmadan. Üçüncü kitap önerim de Tuğrul Kurt kardeşimizin yazdığı Anadolu'da Hristiyanlığın Erken Dönemleri, Theosebeslerin yani Kur'an'da Hazreti İbrahim için kullanılan Haniflik kavramı. Daha öğrenecek çok bilgi beni bekliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyor ve sağlık dileklerimi sunuyorum efendim. Bu akşamlık da benden bu kadar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.